Hepinize merhaba, Merdiye Eker ben. İş dünyasına ve yaşama dair birbirinden yararlı ve etkili YouTube videolarımla karşınızda oluyorum. Hepimiz kariyer hayatımızın bir noktasında kendimizi zor profillerle çalışırken buluyoruz. Bu zor kişiliklerin neler olduğunu ve iş yerlerinde zorlukları neden olan yaygın kişilik tiplerini anlayarak iş ilişkilerimizi daha iyi yönlendirebiliriz düşüncesiyle bu videomda kapsamlı şekilde anlatacağım. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. İşlerini söz verildiği gibi teslim etmeyenler, toplantılara gelmeyenler, görüşlerine şiddetle bağlı kalan ve işbirliği yapmayı reddedenler, sorumlu oldukları işe geri adım atan insanlar ve daha fazlası. Bu insanlar neden bu kadar zorlar? Neden bu insanlar bu kadar sorumsuz? Bu insanlar bir daha asla çalışmak istemiyorum diye düşündüğüm zamanlar çok olmuştur diye düşünüyorum. Bir süre sonra bu insanların her yerde olduğunu anlayıp nereye giderseniz gidin onlardan asla uzaklaşılamayacağını fark edeceksiniz. Elbette bir veya iki zor kişiden kaçınmak mümkün olabilir ama karşılaştığınız 3, 5, 10 olunca ne dersiniz? Birinin karşı bir görüşü olduğu veya zor olduğu zamanlarda her seferinde istifa etmek kalıcı bir çözüm yolu gibi görünmüyor. Öyleyse her seferinde bazı sert kararlar vermek yerine neden kendinizi bunlarla başa çıkma becerileriyle donatmıyorsunuz? Peki öyleyse şimdi öncelikle bir zor kişilik tiplerine ve ardından da nasıl baş edileceğine dair yöntemlere bir göz atalım. Dedikoducu. Çoğu ofis ortamında sıklıkla karşımıza çıkabilecek olan kişilik tipi dedikoduculardır. Bu tür insanların ünvanlarını diğer insanlar hakkında konuşmaktan ve başkaları hakkında dedikodular yaymaktan aldıklarını herkes bilir. Bu profillerin davranış şekillerini kendilerine güvensizlikleri belirler. Diğer insanlar hakkında konuşmak, dikkati kendi kötü özelliklerinden uzaklaştırmanın bir kaçış yoludur. Bu profiller bu şekilde davranmanın iş arkadaşlarıyla bağlantı kurmanın bir yolu olduğuna inanmışlardır. İlk olarak davranışlarını değiştirmenin zor olabileceğini kabullenin. İyi bir iletişim stratejisi ise benim hakkımda yaptığınız yorumdan dolayı gerçekten üzüldüm gibi bir ifade ile bu kişiye davranışlarının sizin üzerindeki etkisini doğrudan anlatmaktır. Ancak bu daha fazla malzeme vermek de demek olabilir. Dedikoducu sohbetlerden uzak durmaya çalışın ve kişisel hayatınızın ayrıntılarını ofis dedikodularına malzeme olarak vermekten kaçının. Davranışlarını kişisel olarak almak yerine kendi kusurlarına ve güvensizliklerinden doğduğuna dair yorumda bulunmayı unutmayın. Ofisteki dedikodunun kontrol edilebileceği fikrini bir kenara bırakın ve bunun yerine kendi davranışınıza odaklanın ve başkaları için iyi bir örnek olmaya çalışın.
Suçlayıcı. Suçlayıcılar ofiste işler ters gittiğinde sürekli hedef şaşırtmaya çalışan, sorumluluğu sürekli kendinden başkalarına yöneltenlerdir. Nadiren kendi kuşkularını, hatalarını, kötü kararlarını veya kötü performanslarını kabul eder veya özür dilerler ve çoğu zaman gerçeği esnetirler. Dikkatlerini suçlanmaktan uzaklaştırıp doğrulanabilir gerçeklere yönlendirmeye çalışın. Sizi suçluluk duygusuna kaptırmaya çalışırlarsa gerçekte yaptığınız hataların üstesinden gelin. Kendi güvenliğiniz için etraflarında sınırınızı oluşturmak genellikle dikkatli bir çaba sarf etmenizi gerektirebilir. Belirsiz bir zamanda kontrolden çıkabilecek son derece duygusal bir tiptir. Bu tür insanlar bozukluğun kendisi olmasa bile kişilik bozukluğu özelliklerine sahip olabilir. Bu kişilik tipi aşırı duygusallık, dikkat çekme, heyecan ihtiyacı, konuşma veya davranışlarda gösteriş hareket etme ve duygusal ihtiyaçların karşılanması amacıyla büyük ölçüde yüzeysel ilişkileri sürdürmek için abartı kullanımının bir modelini gösterecektir. Çoğu zaman iyi bir ruh halindeyken ofiste bu tür bir insana kendinizi kaptırabilirsiniz. Çünkü komik, eğlenceli ve enerjik olabilirler. Bu nedenle aman dikkat. Ancak bu tür tipler ihtiyaçları karşılanmadığını hissettiğinde deyim yerindeyse kontrolden çıkabilirler ve çok öfkeli ve dramatik hale gelebilirler. Ayrıca gerçek veriler yerine duygulara dayalı karar verme konusunda kötü olabilirler. Herhangi bir eleştiri yapmadan önce ofise getirdikleri değer için övgü kullanmaya çalışın. Ruh hali değişimlerinden etkilenirseniz davranışlarının sizi nasıl etkilediğini anlatın. Fevri hareket ettiklerinde sakin kalın ve onları sakinleştirmeye çalışın. Davranışlarının çoğunu değiştiremeyeceğinizi ancak kendinizi yüksek duygusallıklarıyla baş etme konumunda bulunduğunuz zamanlarda kendi çıkarlarınızı korumaya odaklanabileceğinizi fark edin. Kontrol delisi. Bu zor iş yeri kişiliği çoğu kez titiz olan ve işleri kendi yöntemleriyle yapmayanları eleştiren profillerdir. Bu tür insanlar obsesif kompulsif bozukluk özelliklerine sahip olabilir. Genellikle görünüşte her şeyin ve etrafındaki herkesin sonucunu kontrol etme ihtiyacını hissederler ve hatta sınırları aşabilirler ve hatta kendi sorumluluklarıyla ilgili olmayan durumları kontrol etmeye çalışabilirler. Ayrıca mükemmelliyetçi olabilirler ve kendileri ve başkaları için inanılmaz derecede yüksek beklentilere sahip olabilirler. Bununla birlikte detaylara olan yüksek dikkatleri nedeniyle şirketiniz veya kuruluşunuz için değerli bir varlık olabilirler. Özellikle bunların amiriniz ve patronunuz olacağını düşündüğünüzde büyük bir zorluk yaşayacağınız aşikardır. Ayrıntılara ve iş yerinize katkılarına gösterdiği ilgiden dolayı övgüde bulunmak, ona ayrıntı vermek ve kaygı düzeyini artırabilecek belirsizliklerden kaçınmak, durumun ve görevin sizin için çok önemli olmadığı veya performansınızın üzerinde olumsuz bir etkisi olmayacağı zamanlarda kontrolü bırakmak. Bu arada önemli bir not, kontrol etme ihtiyacı üst seviyedeyken kişisel olarak algılamayın. Mağdur.
Bu genellikle sürekli bir şikayetçi olan ve her gün insanların dikkatini algılanan sorunlarına çekmeye çalışan kişidir. Örneğin iş ve görevlerinden şikayet edebilirler ve herkesin kendine adil davranmadığına ve çevredeki herkesten daha fazla iş yükü olduğuna ikna etmeye çalışabilirler. Bir şeyler ters gittiğinde mağduru oynayabilir ve önemli konuşmalardan mahrum bırakıldıklarını iddia edebilirler. Bu profillerin ortak kişilik özellikleri normal insanlara göre daha az bağımsız ve dışa dönük, daha az kararlı ve daha vicdanlı olma eğiliminde olmalarıdır. Görüşmeler sırasında onlarla sabırlı olmaya çalışın ve kendilerinin mağdur olduklarına inandırdıklarını kabul edin. Kötü durumlarından şikayet etmeye başladıklarında bunun tersini gösteren kanıtları göstermeye çalışın. Örneğin kasıtlı olarak görüşmelerin dışında bırakıldıklarını iddia ederlerse böyle bir konuşma gerçekleştiğinde hastalık izninde olduklarını ve sizin ve iş arkadaşlarınızın işe geri döndüklerinde onları bunaltmak istemediğinizi vurgulamak bu konuda size yardımcı olabilir. Çaresizlik eğilimlerini desteklememeye dikkat ederken mümkün olduğunca onlarla empati kurmaya çalışın. İş yerinde başlarına gelen herhangi bir şeyden şikayet ederlerse, başına gelenler için üzgünüm ve seni gerçekten çok üzdüm. Bu durumu değiştirmek için yapabileceğim herhangi bir şey var mı? Bu onları üzen koşulları değiştirmek için sorumluluk almaları gerektiği gerçeğini vurgularken duygularını doğrulamaya yardımcı olacaktır. Sohbetler sırasında kendi sınırlarınızı koruyun ve aynı konu hakkında sürekli şikayet etmelerine izin vermeyin. Bunun senin için önemli olduğunu biliyorum ve özür dilerim. Daha fazla dinlemek maalesef yeterli zamanım yok ama masama dönüp biraz da iş yapmam gerekiyor gibi basit bir ifade sizin işinize yarayabilir. Sessiz tip. Bu genellikle ofiste uzak olan, masasında çok oturabilen ve odasının arkasına saklanarak kendini başkalarına kapatabilen, ofisini koruyan kişidir. Kapı kapalı ve kulaklık takılı. Etkili iletişim için bazı ipuçları şunları içerir. Onları ofisteki herkesle iletişim kurmaya ve arkadaşlık kurmaya zorlamamak, size yanıt vermeleri ve düşüncelerini, duygularını iletmeleri için onlara diğerlerinden daha fazla alan ve zaman vermek. Sosyal olarak ofis ortamına çok az değer katsalar veya hiç katmasalar bile organizasyonlara yerlerini ve değerlerini kabul etmek. Bunun neyin tetik ettiğini anlamak için onlara biraz zaman ayırın ve ilgi gösterin. Diğer iş arkadaşlarınız gibi sizinle iletişime girmiyorlarsa bunu kişisel olarak algılamayın. Pasif agresif tip. Sahte davranışlar sergilerler. Örneğin gerçekte üzüldüklerinde her şey yolundaymış gibi davranarak gerçek duygularını gizlerler ve olumsuz duygularını derinden ittikleri için her zaman sakin, havalı ve toplanmış görünme eğilimindedirler. Bununla birlikte bu türden klasik bir işaret başkalarının işini veya performansını sabote etmek için Bazı şeyler yapabilecekleri veya başka gizli yollarla intikam alabilecekleri gerçeğidir. Onlarla açık bir şekilde konuşmalar için öncelikle iyi bir zamanlama kullanarak problemlerle yüzleşin. Olumsuz davranışlarının siz, iş arkadaşlarınız ve ofis ortamı üzerindeki etkisini iletmek için doğrudan iletişimi kullanın. Örneğin sunuma geç geldiği zaman saygısızlık hissettim diyebilirsiniz. Gerçek duygularıyla ilgilendiğinizi ifade edin. Duyulduğunu ve onaylandığını hissetmeleri için güvenli bir ortam yaratın. Paranoyak. Bu türle başa çıkmak aynı derecede eğlenceli ve sinir bozucu olabilir. Bunlar arasında sürekli olarak diğer insanlardan, onların güdülerinden şüphelenmek, diğer insanlara güvenmemek ve diğer insanların davranışlarını çok olumsuz şekilde yorumlamak olabilir. Ofisinizde paranoyak olanla iletişim kurmak için ona söyledikleriniz konusunda dikkatli olun ve sözlerinizin onların kafasında çok farklı şekillerde yorumlanabileceğini anlayın. Kendisine belirli kararların veya gelişmelerin neden gerçekleştiğine dair gerçeğe dayalı ve rasyonel bir açıklama sunun. Bu tür algılamalar size ve çevrenizdekilere tuhaf gelse de onların gerçeklik algısını değiştirmeye fazla kapılmayın. Narsist. Ofis narsisti bir büyüklük, yetki, hayranlık ihtiyacı, başkalarının duyguları veya fikirleri için empati eksikliği ve gerçek çabaları veya başarılarından bağımsız olarak kazanılmamış yüksek övgü beklemeleri modeli gösterecektir. Bu türler genellikle kendi iş performanslarını gerçekte olduğundan daha olumlu değerlendireceklerdir. Kibirli olabilirler, başa çıkmaları can sıkıcı olabilir ve birçok insan tarafından beğenilmeyebilirler. Ofis narsisti ile iletişim kurmak için işin yapılmasına yardımcı olacaksa övgü kullanmayı veya egosunu biraz okşamayı düşünün. Onlardan gelen taleplerin onlara gerçekten nasıl fayda sağlayacağını anlatın. Narsistler çok kendi odaklıdırlar. Çoğu zaman başkalarını dışlayarak kendi ihtiyaçlarını ve arzularını önemserler. Herhangi bir eleştiri yapmadan önce performansı hakkında olumlu bir dönüş yapın. Onlardan ihtiyacınız olan sonuçları almaya devam etmek için hak edildiyse onları açıkça övün. Narsistler ofis ortamlarında övgü ve sosyal onaya cevap verirler. Konuşmalar ve durumlar sırasında nasıl tepki vereceklerine dair gerçekçi beklentiler geliştirin. Davranışları sizi ve diğer herkesi yanlış yönlendirdiği için onlardan farklı bir şey beklemeyin. Bu tür insanlar kendilerinde bozukluğa sahip olmasalar bile antisosyal kişilik bozukluğu özelliklerine sahip olabilmektedirler. Bu kişilik bozukluğu başkalarının haklarını göz ardı etme ve ihlal etme modeliyle tanımlanabilmektedir. Eylemleri çok zarar verici, etik dışı ve hatta yasa dışı olsa bile kazanmak için başkalarını kasten aldatabilir ve şirketten hırsızlık yapmak gibi pervasız bir şekilde hareket edebilirler. Psikopat bir kişiyle çalışıyorsanız davranışlarından pişmanlık duymalarını beklemeyin. Çünkü böyle insanlar genellikle başkaları üzerindeki olumsuz etkilerinden zevk alırlar.
Kendisi böyle bir kişiyle çalışmak zorunda bulduğunuz ender durumlarda en iyi başvurunuz kendi sınırlarınız hakkında net olmak ve bunları iletmeye çalışmaktır. Örneğin bu kişi size etik olmayan davranışlara çekmeye çalışırsa bunu yapabilirsin ama lütfen beni dahil etme, bu benim için çizgiyi aşıyor gibi bir ifade deneyin. Davranışlarında herhangi bir şekilde değiştirmeniz pek olası değildir. Ancak açık, doğrudan, sağlam bir iletişim kurmak sizi aldatıcı yollara kapılmaktan kurtarabilir. Diğer iş arkadaşlarınız veya kurum müşterilerinize zarar verebilecek herhangi bir bilgiyi onlara vermekten kaçınmak da yararlı olabilir.